Romulo'nun baskısı var. Emirhan. Masuaku. Rafa Silva'nın pası. Muçi topla buluştu. Muçi gidiyor. Muçi ceza alanına. Muçi vurdu. Top ağlarda gol! Dakika otuz. Beşiktaş Göztepe karşısında bir sıfır öne geçiyor. Büyük sevinç tribünlerde. Gol geldi. Beşiktaş bir sıfır öne geçti. İşte Beşiktaş'ın golü. Rafa Silva'nın harika pası. Muçi böyle hareketlendi. Böyle girdi ceza alanına, böyle vurdu. Muçi ile golü buluyor Beşiktaş. Gol Muçi'den, skor bir sıfır oluyor. İşte yedek kulübesinde yaşanan sevinç. Solskjaer tribünlerle paylaşıyor gol sevincini. Ernest Muçi'nin golü. Oyun tekrar hareketleniyor. Beşiktaş bir sıfır önde.